Herkese merhaba. Sizin en popüler sorunuz overlock hakkında, tansiyon ayarlar hakkında ve bugün bu videodaki en sık yaşanan sorunlar göstermek istiyorum. Nasıl ayarlar değiştirmek en kolay yol önce dikiş yapmak ve dikiş göre en kolay anlamak. Doğru ayarlar ile dikiş yaptım. Bakın, bu iki ip pembe ve yeşil tam olarak kenar kenarda beraber geliyor. Burada bu tarafta yeşil ip yok. Bu tarafta pembe ip yok. Burada iki tane iğne ip var. Onlar da burada iyi görünüyor. Bu tarafta sadece nokta gibi görünüyor. Burada iki tane nokta var. O da iyi, o da doğru. Şimdi ütü sonra bu dikiş güzel olacak. Bu doğru ayarlar ile dikiş. Şimdi sık yaşanan sorular bakacağız. Benim makine için doğru ayarlar böyle görünüyor. Ama sizin makinede farklı olabilir. Bu önemli. Ama benim ayarlar siz soracağız, ben biliyorum. Benim ayarlar böyle. İlk sorun. Bu üst ip tansiyon çok az. Bakın, bu ip buraya, bu tarafta geliyor. Bu pembe burada geliyor. Bu ip tansiyon daha yapmak lazım. Daha yüksek. Şimdi mesela bu e, benim makinede tansiyon iki. Ben belki dört gibi, dört buçuk yapacağım ve doğru olacak. Şimdi iki. İkinci durum. Yeşil ip, bizim alt ip, o da çok az tansiyon ayarlar. Bu yüzden bu ip buraya, bu tarafta geliyor. Nasıl değiştirmek? Bu tansiyon daha yüksek yapmak lazım. Şimdi o da iki. Daha yüksek yapacağım. Buraya gitmek lazım. Tam olarak kenara. Üçüncü durum. Bu tarafta da oldukça iyi görünüyor. Ama bu tarafta bu problem var. Bu mor ip, bu iğne ipliği, bu iki iğne ipliği.
Bu mor ip ayarlar çok az. Daha yüksek yapmak lazım. Çünkü bu tarafta bu iğne ipliği sadece nokta gibi görünmesi lazım. Ve dört durumda ikinci ip iğneyi ayarlar az yaptım. Burada çok kolay anlamak. Bu ip böyle geldi. Burada da çok çok açık, her yer açık. O da değiştirmek lazım, daha yüksek tansiyon yapmak lazım. Tekrar doğru ayarlar ile gösteriyorum. Böyle görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.